Herkes dünyada ektiğini biçer. Karagöz doğruyu yanlışı seçer. Kim ona gül der koklayıp geçer. Kimine dikendir batar Karagöz. Oo, hoş geldin Karagöz'üm arkadaşım.
Şey, hoş bulduk Hacı Cav, Cav adaşım.
Yahu Karagöz'üm, biz seninle adaş mıyız?
Ya ben nereden bileyim ya, adaş mıyız dadaş mıyız?
Karagöz'üm, aynı ismi taşıyanlara adaş, Erzurumlulara dadaş denir.
Ya onları bilmem ama peynir ekmekle karpuz çok güzel yenir.
Karagöz'üm, yemeğe olan düşkünlüğün okumaya da olsa her şeyi bilirdin.
Ya e, sen de şunu bilseydin keşke Hacı Cavcav, aç ayı okumaz.
Dostum, o sözün doğrusu aç ayı oynamaz olacaktı.
Ya e, sen karpuzu ver ayıya, bak nasıl oynuyor görürsün ya.
Karagöz'üm, sana okumanın faydalarından bahsetmek istiyorum.
Sen e, karpuzdan bahset daha iyi. Okuyunca karnımız mı doyacak sanki ya?
Karagöz'üm, yemeğe içmeye olduğu kadar okumaya da ihtiyacımız var.
Ya okursam e, bana e, karpuzlu peynirli bir sofra kuracak mısın Hacı Cavcav?
Karagöz'üm, okursan daha iyi düşünürsün.
Bir de güzel yemek görünce üşüşürsün.
Karagöz'üm, okursan daha güzel cümleler kurarsın.
Leblebiden fazla yeme, çok çabuk susarsın.
Öyle deme Karagöz'üm, bazen bilgiye de susarsın.
Tazesinden vazgeçme sakın, bayat yersen kusarsın.
Karagöz'üm, okuma zihni açar, sıkıntıdan kurtarır.
Hacı Cavcav lahmacun koku saçar, gözü parlatır.
Karagöz'üm, okursan konuşman gelişir.
Limon görünce senin de yüzünün şekli değişir.
Karagöz'üm, okursan bilgin ve görgün artar.
Parasını ödersen eğer manav karpuzları da tartar.
Çok okumak hayattaki başarımızı yükseltir.
Kahvaltıya katılman sofradaki kaşar, kaşarlarımızı eksiltir.
Karagöz'üm, okumak düşünceleri olgunlaştırır.
Halı kilim dokumak da keseyi dolgunlaştırır.
Karagöz'üm, ben kitabı satır satır süzerim.
Hacı Cavcav ben de sıkılınca elim cebimde mahalleyi gezerim.
Karagöz'üm, kitapçıya gidip kendime yeni kitaplar alacağım.
Ben de zıpkınla balık avlamak için derinlere dalacağım.
Kitap anlayışımızı ve konuşmamızı kuvvetlendirir.
Izgaradan damlayan yağlar da mangalı alevlendirir.
Kitap okuma kelime hazinemizi zenginleştirir.
Tereyağı da karışık tostun üzerinde ne güzel erir.
Karagöz'üm, bırak artık şu yemeği içmeyi.
Doydum zaten Hacı Cavcav, şimdi okuyalım biraz.
Karagöz'üm, anladın demek okumanın esasını.
Bilmeyen mi var Hacı Cavcav okumayının faydasını?
Karagöz'üm, unutma, bilmemek değil, öğrenmemek ayıp.
Ya Hacı Cavcav yazık, boşa geçti bunca zaman, büyük kayıp.
Atasözü bilmece okurum gündüz gece.
Elli geçmiş olsa da yaşın, bilgi dolar başın.
Hikayeler, romanlar, şiirler, masallar.
Okuyan öğrencilerin geleceği ışıldar.
Onlar yazmasaydı nasıl edinirdik kıymetli bilgileri?
Okumadan anlayamazdım gezegeni, evreni.
Ey hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, oyunumuz gölge hayal.
Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanırmaya maltaval.
Bu perde başka perde, gölge oyunu perdesi.
Bugünlük kapanıyor Hacivat'la Karagöz'ün perdesi. Bay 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 bay.